Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah. Kâle Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, aç iken bizleri doyuran, çıplak iken bizleri giydiren, aklımız yok iken bizlere akıl veren, bizleri bir nutfeden yaratan Allahü Teala'ya hamd ve senalar olsun. Resulüm dedi, Habibim dedi, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye hitabına mazhar eyledi. Hatemül Enbiya, Resul-i Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın varlığına ve birliğine şeksiz ve şüphesiz iman eden, Hazreti Kur'an'ı kendisine rehber, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kendisine önder kabul eden siz değerli müminlere Allah'ın selamı üzerine olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allahü Teala insanoğlunu yarattı. Yarattığı insanoğluna akıl verdi, fikir verdi ve bu dünyaya gönderdiği zaman da başıboş bırakmadı. Yani insana sen aklını kullanmak suretiyle hak yolu bulacaksın, yalnız başına gerçeği bulacaksın, göreceksin demedi. Ne yaptı? Bizler gibi yiyen, içen, evlenen, çoluk çocuk sahibi olan, tarlada, bağda, bahçede, her yerde çalışan, kimi zaman demir döven, kimi zaman terzilik yapan, bazen çobanlık yapan ama yine bizlerin içerisinden el-emin sıfatına mazhar olan insanlar arasından peygamberler göndermiştir. Peygamberlerin hepsinin de, bakın hepsinin ortak amacı bir ve tek olan Allah'a imana davet etmektir. Hiçbir peygamber Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlamaya çalışmamıştır. Çünkü Müşrikler, bakın müşrikler dahi puta taparken ne diyorlardı? Bu putlar, Lat, Uzza bilmem ne, bizi Allah'a daha da çok yaklaştırsın diye biz buna ibadet ediyoruz diyorlardı. Hiçbir müşrik dahi, o zamanki yaşayan bütün insanlar Allah'ın varlığına veya da birliğine şeksiz ve şüphesiz inanıyorlardı. Ama aracılar neydi? Haşa ilahtı. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbim şöyle buyuruyor. Beni anın, ben de sizi anayım. Yani beni zikredin, bana şükredin, beni her yerde anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük yapmayın. Kur'an'ın ifadesiyle birçok ayet-i kerimede de insanoğlunun hüsranda olduğunu, bazı ayetlerde birçok ayet-i kerimede de insanoğlunun nankör olduğu beyan edilmiştir. Bakın bu ayet-i kerime iki şey emrediyor. Neydi? Birincisi Allah'ı anmak. Allah'ı anmak, diğeri ona şükretmek. Yasakladığı iki şey ise, yasakladığı şey de nankörlük etmektir. Bakın Allah-u Teala yasaklıyor nankörü. Nankör. Kürtçe bilen arkadaşlarımız bilir. Nan ekmek demektir. Yani ekmeğe yan bakan kişi. İnsan Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu en seçkin, bakın insanoğlunun emrine sunmuştur. Yağmur yağıyor, insanoğlu faydalanıyor. Otlar çıkıyor, hayvanlar yiyor, sütünden, etinden, derisinden yine insanoğlu faydalanıyor. Türlü türlü taamlar, leziz işte meyve, sebzeler, meyveler Allah-u Teala ikram ediyor. Kimin için? İnsanoğlu için. Yani bir şey düşünün. Bir kainat. Kainatı sonsuz bir kainat. Onun içinde bir daire daha var. Onun içinde bir daire daha var. Onun ortasında insan var. O büyük kainat dahi, diğer işte evrenler de dahi hepsi insanoğluna hizmet için hazır oluyor. Melekler, bakın Allahu Teala'nın nurdan yarattığı melekler kime için uğraşmış? İnsanoğlu için çalışıyor. İnsanların rızkını temin etmek için mesela İsrafil şey var. Mesela Cebrail Aleyhisselam vahiy, İsrafil Aleyhisselam sura üfleyecek. Azrail Aleyhisselam insanların ölü canını alacak. Mikail Aleyhisselam da ne yapıyor? İnsanların rızkını, kainatta olan canlıların rızkını tanzim ediyor. Yani melekler dahi, cinler dahi, görünür görünmez bütün varlıklar dahi hepsi ne yapıyor? Allah'ın emriyle insana hizmet etmek için yaratılmış oluyor.
وَالَّذ۪ي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ فَمَنْ كَفَرَ فَعَلَيْهِ كُفْرًا. Ey insanlar! Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala bazı ayetlerde başlarken ya eyyühennas, ey insanlardır. Burada hitap ederken mümin, münafık, müşrik, kafir, Hristiyan, Yahudi ayrımı etmeksizin bütün insanlığa sesleniyor. Bazı ayetlerde ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye hitap ediyor. Orada da sadece kelime-i şehadet getirerek ki buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek iman dairesinin içerisine giren, şehadet ederek, yani ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam Allah'ın kulu ve elçisidir, yani peygamberidir diyerek İslam binasının, İslam dairesinin içerisine girenler bunlara hitap ediyor. Bir de kafirlere hitap ediyor. Yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de hitap ederken bazı farklılıkları var. Burada ne diyor? Ey insanlar! Sizi yeryüzünde halifeler yapan O'dur. Yani Allah'tır. Az buçuk edebiyatla uğraşanlar bilir. Bazen zamirler kişi adına kullanılır. Buradaki o sıfatı, o zamiri Allah adına kullanıyor. Neydi? Sizi yeryüzünde halife yaratan O'dur. Yani Allah'tır. Artık kim küfrederse küfrü kendi aleyhinedir. Diğer taraftan meleklere ona secde etmelerini emretmiş, böylece onun şanını yüceltmiştir. Hani Hazreti Adem'in yaratılma hikayesi var. Hemen kısaca ondan bahsedelim. Allahu Teala ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdik. Rabbi meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman ve izgâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman melekler ne diyor? Galu dediler. Etec'alu fiha men yufsidu fiha ve yesfikud dima. Ey Rabbim, yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk yapacak, fesatlık yapacak insanoğlunu mu yaratacaksın? Oysa biz seni tesbih, tasdik, tahdis etmiyor muyuz diyorlardı. Yüce Rabbim ilk önce Cebrail Aleyhisselam'a dedi. Git dünyanın her yerinden Toprak al gel. Bakın değerli müminler, kainat ilk yaratıldığı zaman yer ve gök birleşikti. Nereden anlıyoruz? Vallahüllezî var ya. Orada ilk ayetine Estağfirullah. Lev enzelnâ hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu hâşi'an min haşyetillah. Lev enzelnâ, biz indirdik. Hâzel Kur'ânı, Kur'an'ı cebel, cebel dağ demek. Dağın üzerine indirdik. Dağ korkusundan, Kur'an'ın haşyetinden eridi. Çöl oldu. Sonra ayetin devamında da diyor ki Allah-u Teala buyuruyor ki daha sonra onu suya indirdik. Bir, bakın Kur'an'ın hepsini değil, bir ayetini sadece. Su Kur'an'ın haşyetinden, korkusundan çöl oldu. Ama insanoğlu kabul etti. Artık insanoğlu o Kur'an'ın 6236 ayetini geçtik. Bir ayetin hesabını verebilecek miyiz? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle beni diyor Hud kocattı. Hud suresi. Hud suresindeki ayet neydi? Festagim ümirt. Emrolunduğun üzere dosdoğru. Şimdi Allahu Teala bize nankörlüğü yasaklamış. İnsanoğlu nankör. Şükretmeyi bilmiyor. Bir malı olduğu zaman, bir mülkü olduğu zaman, parası, makamı, mevki olduğu zaman zannediyor ki ben buraya geldim. Rabbim dilemezse hiçbir makam ve mevkiye kul ulaşamaz. Bakın Rabbim dilemezse rızkı vermez. Yaşadığım bir olay. Mudanya'nın bir köyünde rızıkla ilgili bir konu anlatıyordum. Rızkı Allah verdi diye. Namazdan çıktık. Hoparlörler dışarıda olduğu için kahvede otururken dinlemiş. Ne kadar ağırına gitmiş ki kullandığı cümle şu. Hafız dedi, bir bak. Buyur abi dedim. Sen dedi rızkı Allah veriyor diyor dedi. Ben çalışmayayım da sen inandığın Allah'a da o rızkı versin de. Haşa. Ben çalışmayayım, ben gecemi gündüz etmeyeyim, sen inandığın Allah gelsin o rızkı bana versin dedi. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Mudanya'nın Esence Ayazma tarafında bir afet oldu. Çok değil, bunlar 7-8 sene öncesi veya 9 sene öncesi bir afet oldu veya 10 sene öncesi bir afet oldu. Allahu Teala zeytin ağaçlarını böyle büktü büktü kırdı. Eğer o zaman sahilde insanlar olsaydı belki yüzlerce insan orada ölecekti. Ağaçları böyle büküp büküp kırdı. Ve o adam bir hafta sonra karşılaştığımızda dedi ki, hafız dedi, 300 tane zeytin ağacım vardı, 250'sini de büküp büküp kırmışlardı.
Hadi dedim abi çalış. Çalış. Sen çalışınca dedim hadi ben inandım Allah vermiyor ya. Hani vermesin diyordun ya dedim çalış. Bakın değerli müminler, şükretmesini bileceğiz. Kime? Yaratan Rabbimize. Nankörlük yapmayacağız. Bakın başka bir ayet-i kerimede ne diyor? Andolsun ki biz insanoğlunu şan ve şeref sahibi kıldık. Karada ve denizde taşıtlara yükledik ve temiz yiyeceklerden onları rızıklandırdık. Onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Ayet-i kerimede zaten Allah-u Teala buyurmuyor mu? Biz insanları meleklerden daha üstün kıldık. Daha sonra o insanı bakın bazı bir takım insanlar da diyor hayvanlardan daha aşağı kıldık. Esfel-i safilinden kıldık. Allah-u Teala meleklerine işte insanı sizden üstün kıldım dediği zaman Cebrail Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi diyor bir diyor canlı bir fani canlı, onlar da fani. Nasıl bizden üstün olur? Allah-u Teala diyor ki falanca yerde bir çoban var. Sen o çobanın yanına git. Cebrail nerede diye sor. Cebrail Aleyhisselam geliyor insan kılığında. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hal hatır sorduktan sonra diyor ki ben sana bir soru soracağım. Sor diyor. Diyor ki Cebrail şu an nerede? Çoban gözünü kapatıyor. Yeryüzünde şey diyor ki birinci katta değil diyor. İkinci katta da değil. Üçüncü katta değil. Dördüncü kat, beşinci, altıncı, yedinci katta değil. Cebrail şu an karşımda diyor. Hepsi bir saniye içerisinde. Bakın hepsi bir saniye içerisinde. Bazı rivayetler vardır. Cebrail Aleyhisselam ikinci ya da üçüncü. Bundan önce Cebrailler vardı diyor. Cebrail kavmi vardı. Bu ve izgâle rabbüke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife ayetini hani yeryüzünde bozgunculuk yapacak, kan dökecek insanoğlu mu yaratacaksın melekler diyor ya. Bu ayetten yola çıkarak bazı alimler diyor ki melekler geleceği bilmezler. Bundan dolayı diyor geçmişte bazı alimlere göre insanlar vardı. Onlar kan döktü, bozgunculuk yaptı, Allah helak etti. Bazıları da diyor ki Cebrail kavmi vardı. Yani kavmin ismi. Onlar bozgunculuk yaptı, Allah helak etti. Yani ne olursa olsun biz Kur'an-ı Kerim'de Rabbim ne murad etmişse, ne söylemek istediyse biz ona inanıyoruz. Hani ne yapıyor? İnsanoğlunu şan şeref sahibi yaptı. Meleklerden üstün kıldı. Bir de esfel-i safilinden kıldı. Nedir? Merkeplerden daha aşağı. Hayvanların en aşağısı merkeptir. Bir rivayete göre katırdır diyor. Neden katırdır diyor? Hazreti İbrahim ateşe atıldığı zaman Bakın Hazreti İbrahim ateşe atıldığı zaman at su taşıdı, ateş sönsün diye. Eşek su taşıdı, ateş sönsün diye. Arı ağzıyla su taşıdı, ateş sönsün diye. Karıncalar diyor, karıncalar su taşıdı, ateş sönsün, Allah'ın peygamberi yanmasın diye. Ama o Peygamberler Tarihi Altı Parmak kitabında aynen şu ifade yazıyor. Kertenkele ateşe üfledi ki ateş daha çok yansın, İbrahim yansın diye. Katır da o zamana kadar soyu belliymiş. Katır da su getirenlerin önüne geçip sularını düşürdü ki İbrahim bir an önce yansın diye. Bakın ne yaptı Allah-u Teala? Kertenkeleyi bırak, katırın neslini yok etti. Arıya bal yapma özelliği verdi. Ha, İbrahim Aleyhisselam'ı da ne yaptı? Ateşe yaktırmadı. Rızık. Bizim şükretmemiz için en büyük nedenlerden birisi rızık. Bu rızık sadece leziz yemekler olmaz. Bakın leziz yemekler olmaz. Bugün haberlerde izliyoruz değil mi? İzledikten. Arakan'da bir anne. Bakın Arakan'da bir anne. 3 çocuğu var. Su yok. 3 çocuğu var. Su yok. Ayakkabısıyla, biz de çok ayakkabıyla, yani köy yerlerinde yaşayanlar bilir, eski Anadolu'da çeşmeler olmazdı. Böyle su aşeler olur. Ayakkabımızı yıkardık. Ayakkabının içine suyu doldurur içerdik. Ne yapıyor? Ayakkabısıyla, iki ayakkabısıyla su getiriyor. Zaten yırtık ayakkabı. Getirdiği zaman düşün bir anne için seçenek yapmaya. Biri çok hasta, ölecek. Öbürü biraz orta dereceli hasta, ölecek. Bir tanesi de sağlam bir çocuk var. Suyu hastaya verse diğer ikisi ölecek. Sağlama verse diğer ikisi ölecek. Bakın, nimetlerin en büyüğü sağlık nimeti. Hazreti Eyüp Aleyhisselam hastaydı. Eşi diyor ki Rabbine diyor dua et, sana iyilik versin, şifa versin. Hazreti Eyüp ne diyor? Beni tabip hastetti. Beni tabip hastetti. Şimdi değerli müminler, şükredeceğiz. Allah'a layıkıyla kul olacağız. Allahu Teala'nın adının anılmadığı yerde şeytan anılır.
Şimdi geçen bir tanesi şöyle dua etmiş. Artık güzel de bir dua. Allah'ım diyor bir kadın, yaşlı bir kadın, sesli kaydını almışlar. Allah'ım diyor, Gazze'deki annenin imanı gibi bana bir iman nasip eyle. Bakın, Gazze'deki annenin imanı gibi bir iman nasip eyle. Üzerine bomba yağıyor, çocuğun üzerine kapanıyor. İmandan vazgeçmiyor. Bombalar fırlatılıyor, hastaneler vuruluyor, okullar vuruluyor, masum insanlar katlediliyor ama imandan vazgeçmiyor. Hani Filistin, bazıları diyor ya, ya bırakın Arap sevici olmayın diyorlar. Maalesef cami cemaatimizden namazdan çıkınca bunu söyleyenler oluyor. Hocam diyor Arap sevici olmayın. Ya bize ne Filistin'den diyen cemaatimiz var. Oysa Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde innemel mü'minune ihve. Muhakkak ki müminler kardeştir. O benim kardeşimse neden ben ondan vazgeçeyim? Hazreti Peygamber Mekke'den Medine'ye gittiği zaman Medine'dekiler evlerini onlara vermedi mi? Hatta Peygamber Efendimiz'in şöyle bir hadisi vardı. Diyor ki kim diyor benim diyor işte yoldaşlarımı gönlünü razı ederse Allah da onu razı eder. Bir adam evinde bir içimlik süt var, yani sadece bir bardaklık süt var. Diyor ki Allah Resulü'nü diyor sofraya davet edelim. Kandilimiz yok diye kandili yakmayalım. Allah Resulü diyor o sütü için biz de diyor boş diyor tabağı karıştıralım. Bakın ne büyük sevgi değil mi? Yine bir anne eşine diyor ki git diyor peygamberi diyor akşam yemeğine davet et. Peygamber diyor bizim soframızı şenlendirsin, şereflendirsin. Ama sabah söylediği zaman Peygamber Efendimiz daveti kabul ediyor. İki kardeş var. Biri düşüyor, ölüyor. Öteki de onunla uğraşayım derken o da ölüyor. İki çocuk cansız beden. Anne geliyor. İki tane çocuk ölmüş. Diyor ki Allah'ın Resulü diyor duyar da diyor acımız var diye soframıza teşrif etmezler. O yüzden diyor bu çocuğun üzerine diyor bir battaniye örtelim, bir yorgan örtelim. Allah'ın Resulü gidince kadar diyor ağlamayalım. Eşini böyle tembihliyor. Ayet vahiy geliyor. Ey Muhammed, seni diyor eve davet edenler diyor seni sofraya oturtturduğu zaman çocuklar gelmeden ben sofrada yemek yemem de diyor. Bakın çocuklar sofraya oturmadan ben o yemeği yemem de diyor.
Akşam yemeği sofrası kurulmuş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam oturmuş. Herkes besmele çekip peygamberin yemeğe başlamasını beklerken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklar nerede diyor. Çocuklar gelmeden ben bu yemeği yemem diyor. Annenin gözyaşları akmaya başlıyor. Baba ağlıyor. Ne oldu diyor, neden ağlıyorsunuz dediği zaman anne diyor ki ey Allah'ın Resulü, seni biz soframıza davet etmiştik. Siz kabul ettiniz. Çocuklar bunun heyecanıyla oynarken düştüler, ikisi de öldüler. Siz acımız var diye soframızı gelmezsiniz korkusuyla çocukların üzerini kapattım. Siz sofranızı yedikten sonra cenazemizi size haber verip size defnettirecektik diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam varıyor, örtüyü kaldırıyor. İki çocuğun yüzünü sıvazladığı anda ikisi de canlanıyor. Yüce Rabbim onlara peygambere olan aşklarından dolayı mükafat olarak evlatlarını nasip ediyor. Yüce Rabbim bizlere de onlardaki peygamber sevgisi gibi, onlardaki Allah aşkı gibi aşklar ve sevgiler nasip eylesin. Cumanız ve cumamız mübarek olsun. Dünyanın dört bir yanında, Kudüs'te, Gazze'de, Filistin'de, Ürdün'de, Yemen'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimize Yüce Rabbim yardım eylesin. Onları ehli küffara karşı mansur ve muzaffer eylesin. Cumamız ve cumamız mübarek olsun. Son nefeste kelime-i şehadet ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı Yüce Rabbim bizlere nasip etsin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.